Şimdi şu önümde kasede gördüğünüz şey bir saç kremi. Yazıyor mu? Ha, bak saç kremi. Çünkü kutuyla koymadık. Hangi kutuyu koysak sorun yaşardık. Onun için kimseyi ayırt etmemek için bütün markaları burada marka dışı yaptık. Ama kendisi böyle normal şeyde şampuan, saç kremi kutusundaydı. Biz buraya aldık onu. Harika birkaç tane fikir vereceğim. Diyelim ki bir yerdesiniz. Makyaj temizleyiciniz yok. Şöyle hani siz bunun üstüne böyle sıkarsınız. Bakın şöyle şöyle yapıyorum. Böyle bir güzelce makyajınızı saç kremiyle çıkarabiliyordunuz. Bunu biliyor muydunuz? Acil bir durumda kaldınız.
Seyahatlerde işe yarar. Acil. Evet.
Seyahatlerde işe yarar.
Evet.
Ben illaki yanıma bir saç kremi alırım.
Unutursak.
Çünkü röfleli olduğu için bu saçlar açılmaz. Saç kreminizle makyajınızı çıkartabiliyorsunuz. Hiçbir şey olmuyor. Sonra da bir durulayı verirsiniz. Efendim yine şunu hazır yapmışken bundan devam edeyim. Diyelim ki deri bir ayakkabınız var. Deri bir ayakkabı. Cilanız yok. Şöyle tutayım. Şuraya koyayım. Cilanız yok. Kocanızın ayakkabılarını mesela yapabilirsiniz. Pırıl pırıl olur. Şuradan alıyorum. Yine saç kremimden. Mayonez falan değil bu. Saç kremi bildiğiniz. Şöyle şöyle yapıyorum. Bak Faruk, işinize yarar. Kameraman arkadaşlar. Hepinize söylüyorum. Boyasız ayakkabı, eskiden boyasız ayakkabıyla hiçbir yere çıkılmazdı. Hatırlayın. Değil mi? Şimdilerde biraz şey oluyor ama. Nelerden koruyor? Şimdi bunu yaptığımız zaman bir tane de keşke kuru şey alabilseydim, havlu kağıt, hani ondan parlatmak için.
Şu, vereyim mi şundan?
Şununla parlatayım. Hani soğuktan da derileri koruyor. Hani bakın gıcır gıcır, gördünüz mü? Hiçbir şey yok. Uygun fiyatlı bir saç kremi alırsınız, ondan yaparsınız. Eskiden ayakkabı boyama günü olurdu. Ayakkabılar böyle sıra sıra atıyorum zannediyorsun değil mi?
Tabii.
Babanın ayakkabısı, çocuğun ayakkabısı.
Hafta sonu.
Yapılmaz mıydı?
Tabii hafta sonları yapılırdı.
Hafta son gülüyorlar bana. Ay vallahi bu genç yapacaksınız, siz de yapacaksınız.
Ben yapıyordum.
Yani kendi evlerde kadınlar ama bazı babalar da vardır evlerde böyle ayakkabı boyama işi ondadır. Hakikaten ayakkabınızın derisinin uzun ömürlü olmasını istiyorsanız bu şekilde yapıyorsunuz. Çocukları ayakkabılarını, deriler böyle çatlak çatlak oluyor. Özellikle kardan sonra kıştan yaza geçerken hani ayakkabıları yaparsınız, dolaba öyle kaldırırsınız. Gayet güzel de o deri yumuşacık olur. Şimdi fermuar, diyelim ki bir montunuz var.
Bazen üstünüzde olur bu. Sizin oluyor mu bilmiyorum. Mesela yapıyorsunuz yapıyorsunuz fermuar açılmıyor. Benim bazı montları şöyle sıyırıp alttan çıkarttığım vardır bazen. Hani yanımda da saç kremi taşımıyorum. Bazen oluyor, başımıza geliyor. Diyelim ki fermuar tutukluk yaptı. Açılmıyor. Hani pantolon fermuarı da olabilir bu. Ne bileyim bir elbisenizin fermuarı olabilir. Çanta fermuarı olabilir. Fermuara ne yapıyoruz? Şuradan banacağım. Bakın. Şöyle yapıyoruz fermuara. Hatta bazı montlarınıza yapın. Şimdi benimkinde bir sorun yok, varmış gibi yapıyorum. Ama nasıl kaydığını, bak öyle bir kaydı ki yani gerçekten süper güzel. Bak şurada bir tutukluk var, ben oraya süreceğim. Fermuarlar, destan bir şey kaldı galiba. Evet, elinizde bir yüzüğünüz var. Şimdi ben taktım mesela, şu zor çıkar benim elimden. Veya bu. Yüzük parmağınıza oturdu, çıkmıyor. Yandım Allah. Ne yapacaksınız? Yine saç kremini alıyorsunuz. Şuraya parmağı şöyle şöyle. Önce bir döndürüyorsunuz. Şöyle şöyle bakın şuraya da süreceğim ben azıcık. Önce bir şöyle yaparsanız sabunla da olur bu. Bakın kolayca çıktı. Bakın kolayca çıktı parmağımdan. Şimdi bir tane fikir var ki bu çok işinize yarayacak. Küvetlerin giderleri, banyodaki giderler, bütün şeyler. Geliyorum yanına tatlım. Musluklar, metaller, mesela kettle, metal kettle'ınız var. Özellikle seni biraz bir tık geriye alırsam, şunlar. Bakın, ovuyorum. Harika pratik bilgiler bunlar. Hani böyle karardı. Şuraya bir fikir söyleyeceğim. Şuraları hani muslukların böyle şey olur ya. Sirkeyi bir poşete doldurun. Buraya geçirin ve lastikle sarın. Böyle bir saat falan dursun. İçindeki bütün kireçler erir. Ben gerçi bunun burasını söker de yaparım ama bu fikir çok hoşuma gitti. Evet, şimdi bakın her yerini ovdum.
Oh.
Nasıl?
Pırıl pırıl oldu.
Nasıl Nermin, beğendin mi?
Vallahi pırıl pırıl oldu.
Saç kremiyle.
Çok güzel.
Hı. Yalnız bizimkinin de şeysi çok iyiymiş. Pırıl pırıl, ayna gibi oldu.
Pırıl pırıl oldu.
Olmadı mı?
Oldu vallahi.
Mesela şunlar en gıcık olduğum şeylerden bir tanesidir. Mesela şu metaller. Değil mi? Bunları da bu şekilde yapıp ilk günkü gibi olabilir. Şimdi bu bir pratik bilgiydi.